Başka ne önemli şeyler var bu dinde ya? Mesela ne yapmam gerekiyor? Hani mesela e, namaz kılmak falan. Ama bunlar tabii ki zorunlu değil. Zorunlu değil mi? Tabii ki. Dinde zorlama olmuyor yani. Dindeki mesela en önemli şey gusül abdesti almaktır. Normal abdest, bir de gusül abdesti evet. mi var? Evet. Müslüman mıydınız? Yok. Hmm, peki siz hangi dine inanıyorsunuz? Deistiz biz. Evet. Deist. O ne oluyordu? Yani bir tanrının olduğuna inanıyoruz ama hı. dinlere inanmıyoruz. Dinler... Yani bir yaratıcının olduğunu inanıyoruz ama peygamberlere falan değil. Evet. Arkadaşlar selamlar aleyküm kanalıma hoş geldiniz. Yine çok farklı ve harika bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Bu videoda insanların yanına gidip Müslüman değilmişim gibi davranacağım ve onlara Müslümanlık dinine geçmek istediğimi söyleyeceğim. Onlara soracağım işte Müslümanlıkta en önemli olan şey nedir? Ben Müslüman olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bunun gibi şeyler söyleyeceğim. Bakalım bana nasıl yardımcı olacaklar? Ben bunu ölçmek istedim. Bu arada video geçmeden önce hemen aşağıdan kanalıma abone olup videoda like atarsanız çok mutlu olurum. Siz daha fazla sıkmadan hadi video geçelim. Merhaba. Pardon rahatsız ediyorum da şey Müslüman mısınız? Evet. Ya ben size bir şey danışacaktım da şimdi Müslümanla geçmeye karar verdim şimdi. Şimdi dedim birebir bir Müslümanla konuşayım mesela bu. Şimdi ben Müslüman olacağım bu Müslümanlıktaki mesela en önemli şey nedir ya? Ben bunları öğrenmek istiyorum. Ne? nerelisiniz Efendim? Bir, bir nerelisiniz? Ben Yozgatlıyım. Yozgatlı. Hı, Hı Ya bu ben benim kendi seçimim. Başkalarına sorursanız daha iyi bilgi alırsınız. Efendim? Yani evet. daha iyi bilgi alırsınız. Ya size bir şey danışacaktım da şey e, ben şimdi Müslüman olmaya karar verdim. Ben de şey sevmiyorum. Hani bir gidip camilerden falan soruyorlar ya. Efendim? Hani bir tane şeyin sesine benzettim mi? Ben. TikTok mu? TikTok'taki bir tane ya adam sesine Ha şey ya Müslüman olmaya karar verdim de işte. Dedim hani gidip direkt Müslümanlardan falan böyle fikir alayım. Hani Müslümanlıktaki mesela en önemli şey ne oluyor? deney mi yapıyorsun şu an? Efendim? Evet bana da öyle geldi. Bana sosyal da öyle deney geldi. Sosyal deney, sosyal deney O ne oluyor? Onu bilmiyorum da ben sadece Müslümanlık hakkında bilgi almaya geldim. Yani Devam et bazı insanlar şu. var. Hı hı. Ee, böyle açık giyiniyor. Müslüman değildir. Hı -hı. Hani Allah ibadet etmez, namaz kılmaz. Ön yargılı yaklaşıyorlar. Evet. ama kapalı altını... insandan belki de daha çok iyidir. Hı -hı. Yani. Aynen. Ben de açığım. Hı -hı. kapalısı da var. Ben de Müslümanım. Hı hı. Ondan sonra hı -hı. yani ah ahlak Allah'a inanmak hı, hı en başta oldu. Siz inanıyorsunuz değil mi? Tabii ki. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Ahlak mesela öyle üstle başta olacak şey değil. <laughs> Müslümanlıkta en önemli şeylerden biri bu mu? Evet. Başka ne var mesela? Ben Müslüman olmak için ne yapmam gerekiyor? Benim bildiğim kelime-i getirmen gerekiyor. <laughs> o nasıl getiriliyor? Getireyim şimdi ben sizin yanınızdan. Normal. Ama nasıl işte? şu an getireceğim ya mesela nasıl getireceğim? Eşeden la ilahe illallah. Tamam eşeden ve la ilahe illallah. Ve eşeden la Muhammeden Abdu ve Resulü. Ve eşeden la Muhammeden Abdu ve Resulü bu kadar evet, mı? Evet bu kadar. Peki Müslümanlıkta peşim ben Müslüman oldum ya mesela evet. şu anda ben Müslüman mı oldum bu arada? Evet. Oldum mu şu anda? Evet. Kalpten Peki. eğer istediysen. E, kalpten istedim tabii ki de ama işte başka ne önemli şeyler var bu dinde ya? Mesela ne yapmam gerekiyor? Hani mesela e, namaz kılmak falan ama bunlar tabii ki zorunlu değil. Zorunlu değil mi? Tabii ki dinde zorlama olmuyor yani. İnsanları giyimiyle yargılayamazsınız. Tamam. Şu yani şöyle açık giydi, bu Hristiyan, Müslüman olamaz falan diyemez insanlar. Niye Müslümanlarda ee, çok mu var bu? Tabii ki yani herkesin özgür istediği şeyleri giyebilme hakkı var yani. Hı. Hani ben mesela açık giydim diye Müslüman değilim. Olmuyor e, değil mi öyle? Yani tabii. Ki. E, dindeki mesela en önemli şey gusül abdesti almaktır. Normal abdest, bir de gusül abdesti mi evet. var? Evet. Gusül abdesti. E, farkı ne bunların? e, biri normal boy vücut, vücut bütün vücudunu yıkıyorsunuz. evet. o zaman evet biri öbür abdesti hani namazda falan kullanabilir yani kısa bir şey e, namaz kılmak için normal abdest evet her şekilde gusül abdesti de oluyor namazda he o da mı oluyor evet elhamdülillah müslümanız yani e, siz müslümansınız değil mi Hı -hı. evet şükürler olsun ee, müslüman ol önce müslüman olman hmm. gerekiyor yani nasıl olacağım abi Bunun niçin böyle bir fikir Şimdi şöyle ya biraz araştırdım bana en mantıklı din bu geldi. O yüzden dedim Müslüman olayım ben. En doğrusunu yapmışım. Sağ olasın. Müslüman ol, Müslümanım, kalpten inanca. Hı hı. Fazla bir, e, bir şeysi yok. Kalpten inanmam gerekiyor. Kalpten inanıp e, tövbe edip Estağfurullah tamam. deyip hı hı. Şehadet kelimesine getireceksin. Tamam. Şahadet kelimesine getirdik sonra sen bir Müslümansın. Müslüman olduktan sonra Müslümanlığı araştırman gerekiyor artık. Sadece evet. ya önce Müslüman olmam önce gerekiyor. Müslüman olman gerekiyor. Tamam. Müslüman olduktan sonra şahadet kelimesini kesinlikle getirmen gerekiyor. Tamam abi. İstersen çok niyetim varsa getirebiliriz. Benim Nasıl dediklerim, olacak abi? Benim dediklerimi tekrar edeceksin. Tamam. Başlayalım mı? Hı hı. Hazırsın. Tamam abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu, Muhammeden ve resulü. Ve resulü. Eş... şu anda sen Müslümanlar adını attın. Şu anda Müslüman olmuş oluyorum değil mi? Evet şu anda Müslüman olmuş oluyorum. Bundan sonrası mı önemli şimdi benim? Bundan sonrası en yapacağın en güzel şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hayatını öğrenmek olacak. Hı hı. Bundan sonra zaten gerisi gelecek. Hı -hı. Allah inşallah yani iyi bir Müslüman, İnşallah abi çok teşekkür ederim. Bir şey başka böyle Müslümanlık önemli olan şeyler. Müslümanlıkta önemli olan şeyler Müslümanlığın e, kuralları var. Hı hı. Ne gibi kurallar mesela abi? Mesela yani Müslümanlık 3-5 sadece Müslüman olduğunu demeli olmuyor. Hı hı. Kurallar var. Kurallara uymak gerekiyor. Tabii. Ne bileyim 5 vakit en önemlisi İslam'ın kuralı. En vazgeçilmez. Yani e, ölümden sonra kabirde sana ilk sorulacak soru. Namaz. İlk Namazını kıldım. İlk namazımı kılmam gerekiyor. Önce namazını kıl. Namazını kıldıktan sonra zaten dumanını zaten yaşayacaksın. Ve arkası gelecek. Beş günah, büyük günah. Yani bütün günahları işlemeyeceksin de. Hı, Hı Yani beş büyük günah işlememeye özen göstereceksin. Neyi ki abi beş büyük günah? Bir, zina etmeyeceksin. Tamam. Ha, zina eden Allah nalet demiştir. Tamam. Kumar oynamayacaksın. Kumar. Evet. Evine haram para getirmeyeceksin. İşkileşmeyeceksin kesinlikle. Haramdır. İşki içen satan da, işki sana getiren de aynı bir işte düşünüyorum. İçki çok büyük bir günahdır. Helal olmayan bir kadınla birlikte olmak zina olur. E, zina mı oluyor? Zina ha, ben de onu soracaktım geçen, sana. E, çok büyük bir günahdır. Yani affedilmesi gerçekten çok zor. Yani şey. helal derken kadının helal olması için nasıl olacak ya şimdi bir kadın? Helal olması için sevdiğin insanla dini nikah kıyman gerekiyor. nikah, nikah kıyman gerekiyor. Nikah kıyman gerekiyor. Hı -hı. Nikahın kıyıldıktan sonra o eşin sana eş olarak artık eşindir, helalindir. Benim benim oluyor artık yani. O senindir. Hı hı. Ee, yani o senin istediğin gibi hı hı. yani elinden de tutabilirsin, gezedebilirsin. Ama diğer türlü gezip el ele tutmak, onunla diğerlere gitmen kesinlikle haramdır. Bunlar da günah yani. Kesinlikle hı. günahdır. Merhaba. Pardon rahatsız ediyorum da bir şey soracaktım da size. Müslüman mıydınız? Yok. Ya ben Müslüman olmaya karar verdim de şeyi e, araştırıyordum. Bu Müslümanlıktaki en önemli şey nedir gibisinden. Ya man değiliz ama araştırma yapıp da şey yaptığımızdan. Ha siz biliyorsunuzdur o zaman. Yani. Ya, peki Müslümanlıkta en önemli şey nedir peki? Yani Kur'an-ı Kerim'in içinde yazanlar. Sonuçta ona inanıyorlar. Dürüstlük. Dürüstlük. Mesela birisinin kendi inancının olduğundan dolayı mesela birisine karışmak da bence yanlış. Yani... Tabii canım bu zaten insanlıkta olan bir şey. Müslümanlıkta da mı var bu? Ya, Müslümanlıkta evet. da olduğunu söylerler de çoğu kişi bunu şey yapmıyor ama. Hmm, peki siz hangi dine inanıyorsunuz? Deistsiniz biz. Evet. Deist. O ne oluyordu? Yani bir tanrının olduğuna inanıyoruz ama hı hı. dinlere inanmıyoruz. Dinler yani bir yaratıcının olduğuna inanıyoruz ama peygamberlere falan değil. Evet. E peygamberlere falan inanmıyorsunuz. Evet.